Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de geldi. Tam da beklendiği sırada geldi. Zannediyorum Paşinyan görüşmesi biraz daha beklenenden kısa sürdü Rona. Dinleyelim notlarını.
Yani geliş saatine baktığımızda yaklaşık bir 10 dakikalık gecikme diyelim. Ama Paşinyan 20 dakikaya geçkin bir süre gecikmişti. Dediğin gibi dakikalar önce Cumhurbaşkanı Aliyev Beyaz Saray'a geldi. Kapıda Başkan Donald Trump tarafından karşılandı. İçeriye birlikte girdiler. Bir soru soruldu ama bu soruya cevap vermedi aslında. İkisi birlikte gülerek içeriye girdiler. Şimdi önce bir Oval Ofis'e geçilecek. Bir fotoğraf verilecek basın mensuplarına, ardından da basına kapalı olarak görüşme gerçekleştirilecek ve sonrasında da herkesin beklediği bu ikili görüşmenin, aslında üçlü zirvenin hangi sonuçlarla sonuçlanacağını göreceğiz. Dakikalar içerisinde bunun cevabını alacağız. Fazlasıyla basın mensubu buradaydı bu tarihi güne tanıklık etmek için hem Azerbaycan'dan hem Ermenistan'dan.